Şimdi geçenlerde bir yerde yaptığım konuşmada şöyle bir sual sordum. Sonra da dedim ki acaba reaksiyon gelir mi? Mesele şeye gelmişti. Gene başımdan geçen bir hikaye. Onu burada da tekrar edeceğim. 1930'lu yıllar. Ben ilkokuldayım. İlkokul son sınıftayım. Tabii o zaman bizi bambaşka yetiştiriyorlar. İlkokulda okutulan şeyleri bugünkü benim yaşlarıma yakın kimseler herhalde hatırlayacaklar. Biz bir Türk'ün 10 düşmana bedel olduğunu, bir Türk'ün dünyaya bedel olduğunu, ondan sonra daha birçok şeyleri öğrendik. Ama kendimizin ufak dünyasında öğrendik bunları. Yani dış dünyayla hiçbir alakamız yoktu. Dış dünyayı değil, İstanbul'u bile bilmiyorduk. Ben bunları okuyorum kitaptan. İyi de bir talebeyim. Rahmetli dedem o sırada bize misafir gelmiş. O da gençliğinde İstanbul'da bulunmuş. Sultan Abdülhamit zamanında. Okuduğum tarih kitabında Kızıl Sultan diyor Sultan Abdülhamit. Ben de okuyorum, o da dinliyor. Döndü dedi ki bunların hepsi yalan dedi. Size yanlış şey öğretiyorlar dedi. Dede dedim sen mi iyi bileceksin, kitap mı iyi bilecek? Tabii aradan seneler geçti, biz böyle büyüdük. Aradan seneler geçti. Yurt dışına gittik. Çok yurt dışında da kaldım. Orada da bazı kitaplar elime geçti. Orada da bazı bu konularda biraz araştırma yaptım. Yurt içinde ufak tefek, kenarda köşede kırıntı gibi gelen o sırada çok sarih değil bilgiler var. Baktım ki dedem haklı. Dedem haklı. Onun üzerine dedim ki kendi kendime de sorgu sordum. Bir zaman geçti, dedim ki yani şu tarihin veya tarihi anlatmanın tersliğine bakın. Bu zata Kızıl Sultan dediler. Devrine bakıldığı zaman hemen hemen hiçbir toprak parçası vermemiş. Siyaseten fevkalade iyi idare etmiş. İşte demir yollarını yapmış, okullar yapmış. Birçok şeyleri var. Bunları görüyorsunuz. Ondan sonra bir İttihat Terakki gelmiş. Birlik ve gelişme. Öyle mi? 1909, 1918'de koskoca imparatorluk bozuk para gibi harcanmış. Doğru mu değil mi? Şimdi birisi Kızıl Sultan, öbürleri Hürriyet kahramanı. Öyle mi değil mi? Şimdi tarih bu işi nasıl bu kadar yanlış